El ulemâ'u veresetul enbiya buyurdu Peygamber aleyhissalatü vesselam. Alimler benim varislerimdir. Alimler peygamberlerin varisleridir. Tabi kitaplarda geçer. Muhakkik alimler, işi iyi bilen alimler bu hadis-i şerifi iyi açıklamışlardır. Alimler peygamberlerin varisidir derken işte öyle her kitap okuyana alim denmez. Her üniversite bitiren, her profesör olan alim olamaz. Adam alimdir, alim geçiniyor. Talebeleri var, cemaati var. Ama diyor peygamber şefaat etmez. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem benim adım anıldığı zaman bana salavat getirmeyenin burnu yerde sürünsün diye Efendimizin bedduası olmasına rağmen salavat nedir? Salavat dal kavukluktur diyor. Allah Azze ve Celle'nin ismi anılınca Celle Celaluhu demeyi protokol görüyor. Protokola gerek yok. Bunlar da alim diye geçiniyorlar. İnsanın soyu maymundan gelmiş diyor. Kur'an alimi Kur'an'ı tefsir ediyor, insan maymundan gelmiş diyor. Maymun topraktan kıymetlidir. Ben Adem Aleyhisselam topraktan yaratılmıştır diye, çamurdan yaratılmıştır diyeceğime maymundan gelmiştir desem daha iyidir diyor. Kur'an ayetini inkar ediyor. Adem Aleyhisselam topraktan geldiğini inkar ediyor. Başka bir onun talebesi tefsirci, Havva annemiz Adem Aleyhisselam'ın kaburgasından yaratılmamıştır diyor. Böyle ilmi sapıtan, dini sapıtan, şeriatı Allah'ın emirlerini sapıtan, ayet ve hadisleri kafasına göre yorumlayan, zaten hadislerin çoğunu red ve inkar, ayetleri de kendi kafalarına göre tevil. Bunlara alim denmez ki. Bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın varisi olamazlar. İşte muhakkik alimler öyle diyor. Varis olabilmesi için onda iki ilmin olması lazım. Zülcenaheyn olması lazım. Hem zahiri ilim hem batini ilim. Evet, peygamberler hem zahiri ilme sahiplerdi hem batini ilme sahiplerdi. وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمَا derken Allahu Teala Hızır aleyhisselam için Musa aleyhisselamı Hızır aleyhisselamın yanına gönderdi. Ondan bir ilim elde etsin diye. Ulul azm bir peygamber, Hızır Aleyhisselam'ın peygamber olmadığı ihtilaflı olmakla beraber peygamber olmadığı görüşü kuvvetlidir. Buna rağmen Allah biz ona katımızdan özel ledünni ilmi verdik diyor. Bu ledünni ilmi sayesinde o belli makamlara gelmişti. Ve ulul azim peygamberini ondan ilim öğrenmeye gönderiyordu. Hızır Aleyhisselam'ın yaptığı olayları şeriata vuramayan, uyduramayan Musa Aleyhisselam çok şaşırdı. Ve ondan bazı ilimleri tahsil etmiş oldu. Dolayısıyla peygamberlerde iki ilim vardır. Ve açıklayan ulema şöyle diyor. Bir adam vefat etse onun varisleri onun bütün malına mirasçı olur değil mi? Bu adam öldü. Siz de varislerisiniz. Bunun menkulleri size caizdir. Fakat gayri menkulleri size caiz değildir. Bunun menkullerine varis olabilirsiniz. Gayri menkullere varis olamazsınız. Niye? Adam ölmüş. Miras olarak hepsini bırakmış. Menkulu da var, gayri menkulu da var. Mirasçı ölenin her şeyine varis olur. Bütün bıraktığı mala varis olur. İşte peygamber de vefat ederse Onun mirasçısı madem alimlerdir, dolayısıyla peygamberin iki ilmine varis olması lazım. Onda hem zahiri hem batini ledünni ilmi, yani Rabbani alimler, gerçek Rabbani alimler peygamberin varisleridir. Yoksa öyle kitaplar, ciltler dolusu kitaplar, onlara ne denir? Kur'an ifadesiyle kitap yüklü merkepler denir. Merkeplere de kitabı yüklersen alim olur mu? O da kitabı yüklesin, hafızasına alsın. Amel etmedikten sonra, inceliklerini kavramadıktan sonra, ihlas olmadıktan sonra bir şey ifade etmez değerli kardeşlerim.